Merhaba, bir tane kahve alabilir miyim? Alabilirsiniz. Kaç lira? 25 lira efendim. Kahve alayım. Tamam efendim, bir tane kahvenizi getiriyorum. Şöyle alalım. Alın kahvenizi. Sizin kahveniz. Teşekkür ederim, alayım. Çok güzelmiş. Teşekkür rica ederim. Teşekkür ederim ya. Rica ederim efendim. Paramızı alayım. Paramızı. Paranızı alabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bay bay. Bay bay. Günler. Havada ne soğukmuş ha.
2 ay sonra.
Sonra. Merhaba, bir tane kahve alabilir miyim? Hadi. Kahve kaç lira? Ben de. Bir saniye, 2 ay önce 25 lira değil miydi? Beyefendi, 25 liraydı 2 ay önce. Bana bir tane kahve ayarlayın o zaman. Gelecek birazdan. Alın paranız. Beyefendi, kahvenizi veriyorum. Hadi bay bay. Yine bekleriz. Biraz. Gideyim bari. Ekonominin pahalaştığını gösterdim arkadaşlar. Bugün sizden abone ve like atmanızı istiyorum. Abone ve like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Böyle videoları istiyorsanız güzel like ve güzel aboneler bekliyorum arkadaşlar. 16 abone olduk. O yüzden size teşekkür ederim 16 abone için. Hadi bay bay. Bay bay.